İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yönetimindeki Milli Beka Hareketi üyeleri Sezen Aksu'nun şarkısında geçen "Selam söyleyin o cahil Adem'le Havva'ya" sözlerinden dolayı şarkıcıyı protesto etti. Şarkıcının evinin önüne gelen grup, "Minik cahile haddini bildirmek için burada toplanmış bulunmaktayız" dedi. Ünlü sanatçı Sezen Aksu'nun Şahane Bir Şey Yaşamak adlı şarkısında Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile ilgili kullandığı cahil sözleri sosyal medyada büyük tepki çekti. Günlerdir sosyal medyada en çok konuşulan isimlerin başında gelen Sezen Aksu'ya tepkiler evinin önüne kadar uzandı. Sezen Aksu'nun Beykoz Kanlıca'daki evinin önünde toplanan yaklaşık 20 kişilik grup şarkısında geçen Adem Havva sözlerinden dolayı sanatçıyı eleştirdi. Trafiğin etkilenmemesi için çevrede güvenlik önlemi alan polis, Sezen Aksu'nun evinin önüne gelen grubu uzaklaştırmak zorunda kaldı. Bunun üzerine yakındaki Kanlıca Meydanı'nda yeniden toplanan grup Sezen Aksu'yu protesto edip basın açıklaması yaptı. Açıklamada sanatçının şarkısında bulunan bazı sözler protesto edildi. Milli Beka Hareketi Başkanı Murat Şahin şöyle konuştu. Bugün burada toplanmamızın sebebi Sezen Aksu'nun yazmış olduğu bir şarkının içinde geçen "Selam söyleyin o cahil Adem'le Havva'ya" sözlerine tepki vermek. İnsanlığın atası olan ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Hazreti Havva annemiz Aleyhisselam'a alenen aşağılanmasına karşılık bu minik cahile haddini bildirmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Şunu özellikle ifade etmek isterim ki biz buraya kimseyi tehdit etmeye gelmedik. Biz buraya bu milletin ve bu ümmetin haklı sesi olmaya ve bu kalenin de İslam'ın son kalesi olduğunu dosta düşmana haykırmaya geldik. Sezen Aksu evinin önüne gelen gruba herhangi bir tepki göstermedi. Protesto sırasında evinin güvenlik önlemleri artırıldı. Giriş çıkışlar yasaklandı. Milli Beka Hareketi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yakınlığıyla biliniyor Ankara'da. Soylu'nun talimatıyla hareket edip eylemler yapıyorlar. Gazeteci Barış Terkoğlu, Milli Beka Hareketi'ni bir tarikata falan bağlamaya gerek yok dedi. Terkoğlu, Soylu ile Metin Külünk arasındaki siyasi çekişmede Milli Beka Hareketi'nin Soylu'nun tarafında yer aldığını, bunun üzerine Külünk ve ona bağlı bazı grupların da Milli Beka Hareketi binasını bastığını ifade etti. Terkoğlu, Milli Beka Hareketi'ni İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun siyah gömleklileri, sokak milisleri olarak tanımladı. Hareketin başkanı Murat Şahin'in aracından sahte polis ve gazeteci kimliğiyle çakar ve polis telsizi çıkmış ama soruşturma açılmamıştı.